Bugün Gonca'nın doğum günü. Kızımız 25 yaşına girdi gülümse. Ben seni o kadar çok özledim ki.
Baba.
Günaydın güzel kızım. Güzel yaşların olsun.
İnşallah babacığım, hep beraber inşallah. Baba.
Canım.
Annemi gördüm yine rüyamda. Yine gül tarlası içindeydi.
Keşke ben de görebilsem ama bak. Şimdi böyle hüzünlenme. Bugün senin doğum günün çünkü.
Yine sarılmak istedim ama tam o sıra açtım gözümü. Kavuşamadım anneme.
Vardır vakti.